Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Playstation'da Apple T V'yi nasıl çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle buradan PlayStation Store'a geliyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Burada uygulamalara giriyoruz. Zaten ilk uygulama Apple T V. Buna basıyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden yüklediğim için burada başlat yazıyor. Sizde indir yazacak. İndirdikten sonra başlata basıyorsunuz. Evet, Apple T V'ye girdik arkadaşlar. Burada bir sürü film, dizi ne ararsanız var. Ekranın üstünde şimdi izle bölümünün sağ tarafına doğru gidiyoruz. Burada ayarlar var. Ayarlara basıyoruz. Hesaplara geliyoruz. Buradan girişe basıyoruz. Burada iki şekilde giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Sol taraftaki manuel olarak giriş yapma veya sağ taraftaki kare kodu cep telefonumuzu okutup Apple T V'ye girebiliriz. Ben sağ taraftaki kare kodu okutacağım arkadaşlar. Parmak iziyle giriş yapmamı istiyor. Parmak izini veriyorum. Bu şekilde giriş yapıldığı ibaresi geliyor. Aynı şekilde PlayStation hesabında da giriş yapmış olduk. Buradan geri geliyoruz. Sol tarafa doğru gidelim. Mesela burada mağaza var arkadaşlar. Mesela burada bin dokuz yüz on yedi adlı bir film var. Bunun satın alması on sekiz lira doksan dokuz kuruş, kiralaması dört lira doksan dokuz kuruş arkadaşlar. Kiralamaya bastığımız zaman kirala ve hemen izle diye bir seçenek var. Buna basarsak hesabımızdan bir ücret çekiliyor ve hemen film açılmaya başlıyor. Eğer aşağıdaki seçenek kirala ve daha sonra izleye basarsak kiraladıktan sonra otuz gün içinde izlememiz gerekiyor veya filmi izlemeye başladıktan sonra kırk sekiz saat içinde filmi izlemeyi bitirmemiş olmamız gerekiyor. Aksi halde filmimiz tekrar kilitleniyor. Yani bir daha kiralamamız gerekiyor. Filmi satın ala bastığımız zaman direkt satın al veya iptal var. Burada aşağıda bilgiler var arkadaşlar. Seslendirmenin İngilizce olduğunu, altyazının Türkçe olduğunu gösteriyor. Apple T V, T V ve video başlığı altındaki yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan başlatabilirsiniz. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.